on sekiz ay boyunca hangi konularda şanslı olacaksınız? İşte ay düğümlerinin aks değişmesiyle beraber tutulmaların enerjisi hangi burçlarda hangi etkileri yaratıyor? Hadi bakalım. Koçlar ve teraziler on sekiz ay boyunca iş hayatınız öne çıkacak demektir. Çalışma düzeninizde veya da işi yapış şeklinizde de farklı bir konsepte deneyebilirsiniz. Mesleğinizden veya sektörünüzden memnun değilse bunların değişimi ve dönüşümü de yaratılabilir. Bunlarla ilgili şimdiden daha başvurularda bulunabilir ya da bunların içerikleriyle ilgili bilgiler de alabilirsiniz. Sonra Mart'la beraber o değişim ve dönüşüm sizde farklı etkilere de neden olabilecek. Özellikle de bu on sekiz ay boyunca günlük rutinler de elde etmenizi tavsiye edeceğim. Spor yapma, sağlıklı yaşam gibi böyle formlar da size çok iyi gelecektir. Sağlığınıza bu aylarda mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Özellikle de mide, bağırsak ya da ayaklarla ilgili problemlere de aman aman yine doktorunuza başvurmak şartıyla dikkat etmeniz gerekecek. Dostlar bir bakarsınız düşman olmuş veya da düşmanlara bir bakarsınız ki size yardım etmiş. Böyle bir potansiyelinde olabileceği etkiler var ve sizin arkanızdan kuyunuzu kazan, arkanızdan dedikodular yapan kimler varsa işte onların hepsi gün yüzüne çıkacak, şahitliğini yaşayacaksınız ama bu biraz sarsıcı olsa da o kişileri hayatınızdan çıkartmanız sizin için fayda getirecek. Boğalar ve akrepler on sekiz ay boyunca aşk hayatınız öne çıkacak demektir. Yeni birlikteliklere başlayabilirsiniz fakat özellikle de iyice tanıyıp o kişiyle ilgili bilgiler alıp ondan sonrasında bu birlikteliğe başlamanız çok daha faydalı olacak. Aşkın gözü kördür deyip her şeyi halının altında süpürenler varsa bunlar da maalesef ki nankörlüklerle karşılaşma potansiyeli çok daha aktif olacak. Ve mevcutta birlikteliğiniz varsa özellikle küslerin barışması ya da ilişki böyle iniş çıkışlı yaşanıyorsa işte onların da düzeltilebilmesi için de fırsat kapıları aralanacak. Ama ben evlenmek istiyorum diyenler varsa da böyle ciddi adımlar içinde yine özellikle Mart'la beraber fırsat kapıları aralanabilir. Ailemi genişletmek ya da çocuk yapmak istiyorum diyenler varsa da yine bu fırsatı kaçırmasın. Çocuklarınızla daha fazla haşır neşir olabileceğiniz ya da eğitimleri, bakımı, onların kişisel gelişimiyle sorumluluk alabileceğiniz enerjilerde olacaktır. Sosyal çevrenizi değiştirmek, yeni insanlarla tanışmak, dernekler, kulüpler, vakıflar, sendikalarda görev almak, sanatsal aktivitelerle uğraşmak ya da kendi yaratıcı kabiliyetlerinizi ortaya çıkartmak, hobilerinizle ilgilenmek için de bu bir buçuk yıl sizi bekliyor. İkizler ve yaylar, kariyer düzeninizi oluşturabileceğiniz bir buçuk yıl sizi bekliyor.
Meslek değiştirmek ya da sektörle ilgili değişim dönüşüm yapmak isterseniz bu fırsatları kaçırmayın. Mart'la beraber hareketlilik de başlayacaktır. Yeni iş arayanlar veya da işini sağlamlaştırıp o uğurda daha da yükselmek isteyenler varsa terfi beklentileri olanlar için de yine şans kapılarının aralanabileceğini de gösteriyor enerjiler. Statünüzde değişim derken evlenmek, anne baba olmak veya da nişanlanmak gibi durumlarda oluşabilir. Toplumda artık farklı bir yüzde görünebilirsiniz. Daha çok insanlarla iç içe olduğunuz, hatta evinizde, yuvanızda değişim dönüşüm de yapabilirsiniz. Taşınmak isteyenler, ev gayrimenkul alım satım yapmak isteyenler veya da toprakla ilgili işler yapmak istiyorum diyenler varsa da bunların da şansı yine sizler için aralanacaktır. E-ticaretle ilgileneyim ve yine evimde dekor değişimi yapayım, tadilat yapayım diyenler varsa da bu on sekiz ay boyunca bu konularla ilgili daha fazla haşır neşir olabileceğinizi de gösteriyor. Ha, kendi aileniz, yuvanızın da değerini de bileceksiniz. Orada sevgi bağınızı güçlendirdiğinizde o ne diyor, bu ne diyor değil. Sadece kendi çekirdek ailemle ilgileneceğim ya da kendi çekirdek yuvamı kuracağım diyenler varsa da bununla ilgili girişimlerde de bulunabilirler. Yengeçler ve oğlaklar on sekiz ay boyunca artık ticari faaliyetler daha fazla öne çıkabilecek enerjiler olacak. İthalat, ihracat yapabilirsiniz, satış, pazarlama, ulaşım, lojistik, eğitim veya seyahat gibi konularda girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu konularda kendinizi geliştirmek, değiştirmek veya da kişisel gelişiminizi daha da katkı sağlayacak, vizyonunuzu arttıracak insanlarla da bir araya da gelme fırsatı olacak. Özellikle seyahatler sıklaşabilir veya da uluslararası firmalarla iş yapmak açısından da güzel bir enerji. Bu sıralarda mutlaka dil öğrenmeye de kendinizi adayabilirsiniz. Farklı kültürlerle bir arada olmak da size iyi gelecektir. Sosyal medya aşkları veya da size ikamet alanı farklı ya da biraz daha uzakta kişilerin de size duygularını açtığına da şahit olabilirsiniz. Ya da onlarla birliktelik sağlamak isterseniz önce iyi tanıyıp ondan sonra adımlar da atabilirsiniz. Ve yine kendi eğitim hayatınız varsa yüksek eğitimle ilgili konulara da girişimlerde bulunmak isterseniz ya da yurt dışı planlarınız varsa bunlarla ilgili vize, pasaport işlemlerini de rahatlıkla halledebileceğiniz enerjiler olacak. Aslanlar ve kovalar, maddi konuların öne çıkabileceği bir buçuk yıl sizi bekliyor. Bütçe düzenlemesi yapabilirsiniz ya da hiç hesapta olmayan ödemelerin de çıkabileceğini unutmamak gerekiyor. Harcamalarınızı ona göre denkleştirmek, ayağınızı yorganınıza göre uzatmak çok daha faydalı olacak sizler için. Kaynaklarım bana az geliyor, desteğe ihtiyacım var dediğinizde özellikle Mart'la beraber bu desteği görebilirsiniz ya da özellikle de iş ve sektör değiştirmek isteyenler için de bu fırsat kapıları aralanabilir ya da bir bakarsınız ki onlar size iş teklif etmiş. Özellikle de maddi gücünüzden daha yüksek maddi güce erişebilmek istiyorsanız bu fırsat kapılarını aralayabilirsiniz.
Özellikle de yine bakıyoruz ki okült konularda veya metafizik ilimleriyle, tarot ilimleriyle ilgilenmek isteyen, bu konularda danışmanlık vermek, danışmanlık almak veya da ilmini genişletmek isteyenler varsa da yine olumlu enerjiler sizleri bekliyor. Sağlık konusunda da olur da en ufak bir şeyde doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederim. Başaklar ve balıklar on sekiz ay boyunca ilişkilerin öne çıkabileceği gündem sizi bekliyor. Mevcutta birlikteliğiniz varsa iniş çıkışlar çok yoğun yaşanabilir. Fakat burada aslında şimdiye kadar süregelen ve biriktirdiğiniz konuların gün yüzüne çıktığını gösterecek. O yüzden de siz bu deprem etkilerini az ve sarsıntısız bir şekilde yaratmak istiyorsanız daha sakin ama çözüm odaklı olduğunuzda faydasını görürsünüz. Ama tutunuyorum, bağımlılıklarım var veya da ben bu aşktan gitmek istemiyorum gibi bunları da kendinize sadece o kişi yanımda olsun diye bunları yapıyorsanız işte burada kaybeden siz olabilirsiniz. Ama sorunları çözelim, hadi birlikte başarabiliriz diyenler varsa da burada yararlı enerjileri de görecektir. Evlenmek istiyorum, birliktelik kurmak istiyorum diyenler varsa da tabii ki aşk fırsatlarında aralanabileceği enerjiler olacak. Özellikle Mart'la beraber bu aşka yelken de açabilirsiniz haritanızın enerjisine göre. Hayatınızda tüm alanlarda o değişime dönüşüme kendinizi açmanız gerekiyor. Çünkü korkuyla kaygıyla artık hiçbir şey olmayacak. Siz diyeceksiniz ki kariyerimdeki fırsatları değerlendireceğim ya da bu işten artık ayrılmak istiyorum. Taşınacağım, yuva kuracağım. Böyle radikal kararlarını verebileceğiniz etkileşimler olacak. Hadi hayırlısı sizler için.